Evet, herkese iyi günler arkadaşlar. Kolay gelsin. Şöyle bir kartımız var. LG çamaşır makinesi Direct Drive modeli. Güzel, kaliteli bir makine. Şuradan bakalım. Seri numarası. Bu makineler uzun yıllar çalışır arkadaşlar. Hizmet eder. Kaliteli makineler. 12-13 yıl, 15 yıl. Bu da 12-13 yıllık bir makine olması gerekiyor. Sahibi de memnun zaten. Kartı bozulmuş arkadaşlar. Şikayetimiz hiçbir şekilde açılmıyor. Bunlar da Samsung gibi gördüğünüz gibi böyle üstü kapalı silikonlu kartlar. Tamirini yapacağız arkadaşlar. Çalıştıracağız kartımızı. Bu tip arızalı kartlarınızla ilgili WhatsApp'tan bizlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Beyaz eşya, klima, endüstriyel cihazların elektronik kartlarını tamir etmekteyiz. Sadece kart tamiri yapıyoruz arkadaşlar. Beyaz eşyacı, klimacı servis değiliz biz. İstanbul Kartal'dayız. Elektronik kartların bizlere gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Normal beyaz eşya ustaları, klima ustaları da kart getirebilir. Normal kullanıcılar da getirebilir arkadaşlar. Evet, WhatsApp'tan arızalı cihaz ve kartlarınızla ilgili bilgi alabilirsiniz. Herkese iyi günler.
1000 lira, 1000 lira. Ya ben kardeşlerim, ben Nedim'le biz konuştuk. Eşim ben konuştuk yani. Böyle evin camları değiştirecektik biz.